Arkadaşlar, hepiniz Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizler için Bitcoin ve birçok altcoin'in teknik analizlerine bakacağız. Buyurun videomuza geçelim. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda günlükte yeni bir ATH yaptıktan sonra geri çekilme yaşadı ve ATH bölgesini başlatan 107.300 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşadı. Bu bölgede küçük zaman dilimine baktığımızda 4 saatlikte bu bölgeden tepki aldıktan sonra tekrardan bu bölgenin likiditesini alıp yukarı doğru hareketlendiğini görüyoruz. Şimdi geçmesi gerekli ilk alanlardan biri 113.500 seviyesi. 113.500 seviyesi üstüne atması durumunda satış baskısından artık kurtulacaktır ve yukarı doğru hareketlenecektir. Destek olarak da ara bölgemiz olan 119.500 bölgesi pariteye son likiditesini aldıran bir bölge olduğu için bu bölgede önemliydi ve bu bölgenin geçinimi artık desteğe dönüşmüş durumda. 109.500 bölgesinde de geri çekilmesi halinde buradan da bir tepki almasını bekliyorum. Ethereum'a baktığımızda ise Ethereum da aynı şekilde yeni bir ATH yapmıştı. ATH üstüne yalnız bir kapanış gerçekleştiremedi ve geriye doğru satışını yemeye devam etti. Şimdi bu bölge 4265 bölgesi destek olarak birçok kere çalıştı ve o yüzden artık zayıfladığını düşünüyorum. 4300 seviyesinin üstüne artık bir kapanış gerçekleştirip gerçekten satış baskısını atması gerekiyor. 4350 üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi halinde 4510 seviyelerine kadar bir yükselme bekliyorum Ethereum tarafında. 4266 seviyesi tekrardan denenir ve kaybedilirse bu sefer 4100 veya 4000 dolar civarı bir fiyat bize destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Bu bölgeleri yakın takip etmemiz gerekli alanlardan bir tanesi. USDT ise 4.38 bölgesi oldukça önemli bir bölge. 4.38 bölgesi fiyatı iki kere tepki aldırıp yalnız günlükte 4.53 bölgesini kazandıramamıştı. O yüzden 4.38 bölgesine bir kere daha gelirse bu artık destek olarak çalışmayacağını düşünüyorum ve 4.31 bölgelerine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. 4.56 bölgesi oldukça önemli. 4 saatlikte bunun üzerinde bir kapanış yapamadı henüz. 4.56 üzerinde bir kapanış yapması halinde ise 4.61 ve onların daha üzerine gitmesi mümkün. O yüzden bu 4.60 bölgesinin kazanılmaması lazım ve 4.38 bölgesinin ilk etapta kaybını beklememiz gerekiyor yönümüzü görmemiz için. Şimdi Others'ta arkadaşlar bildiğiniz gibi güzel bir yatayını bağladı ve 305 milyar dolar direncini geçmiş bulunuyor. Bu direnç üzerine 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirdi. Ancak henüz daha bir günlük kapanış göremedik. Günlük kapanış gelmesi halinde artık bu 305 milyar dolar bizim destek noktamız olacaktır. Olur da bir geri çekilme yaşarsa ve bu bölge kaybedilirse 291 milyar dolar bizim yeni bir destek alanımız olacak ve yukarıda yeni tepe yaptırmış bir nokta olduğu için bu bölgeye bıraktığı tüm likitleri toplayacaktır ve oradan tekrardan 305 milyar doların üzerine atmasını bekliyorum. Olur da markette geri çekilme hala devam eder ve fazlasıyla kötü haber vesaire bir akış gelirse 282 milyar dolar da bizim Others'ta destek noktamız. Bu noktaya geldiğinde altcoin'lerde güzel destek noktaları değerlendirilebilir. Solana'ya baktığımızda ise bildiğiniz gibi ETF başvurusunun kararına artık çok az zaman kaldı. ETF başvurusunun onaylanması halinde çok ciddi bir şekilde hacim girecektir Solana'ya. O yüzden Solana bildiğiniz gibi artık bizim demirbaş coinlerimizden bir tanesi.
Teknik olarak baktığımızda 217 bölgesini artık günlükte kazanması lazım. 217 bölgesini kazanması halinde artık yukarı doğru daha da hızlanacağını bekliyorum Solana'da. Önemli direnç alanlarımız olan 213.000 bölgesini tekrardan 4 saatlik kazandı. Bir önceki kazanımıyla birlikte bu fake kalıp aşağıya doğru hareketlenmişti ve destek noktasına kadar gitmişti. Artık bu 213 bölgesini 4 saatlik kazandığı için bizim bu bırakmış olduğu 200 dolar seviyesindeki likidite yeni bir destek seviyemiz. Olur da Solana 200 dolarlara kadar bir geri çekilme yaşarsa bu bölgeden tepki almasını beklerim Solana'nın. ENA'ya baktığımızda ENA günlükte gerçekten yapısını kaybetmeyen, yapısını değiştirmeyen ender coinlerden bir tanesi. 82 bölgesini 4 saatlik kazanmış olmasına rağmen günlükte kazanamamış olması satışa baskı verdi ve marketin düzeltmesiyle birlikte destek noktası olan 0.60 bölgesine kadar bir geri çekilme yaşadı. 0.60 bölgesinden aldığı tepkiyle birlikte 75 bölgesinin üzerine şu an 60 görünüyor. 4 saatlik bura üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi ancak henüz günlükte bir üst zaman diliminde kapanışı göremedik. 75 bölgesi üzerinde günlük kapatması halinde ise bu noktayı tekrardan desteğe çevirecektir. Olur da bu bölgenin altına tekrardan sarkar ve aşağı doğru bir satış yerse 0.61 bölgeleri tekrardan bizim destek noktamız olacaktır. Çünkü 4 saatlikte yukarıda bir tepe yaptıran bir nokta olduğu için. Etherfi'ye baktığımızda ise bildiğiniz gibi Ethereum Staking ETF başvurusu var ve bunun da artık kararına çok az bir zaman kaldı. Eğer kararın olumlu gelmesi durumunda Etherfi'de ciddi bir yükseliş yaşayacaktır. Etherfi alt taraftan bizim 1 dolar desteğimizden tepki aldıktan sonra 1.18 bölgesine kadar yaklaşmış bulunuyor. 1.18 bölgesinin 4 saatlik ve günlükte kazanması halinde artık iç yapısında tekrardan bullish'e çevirip yukarı doğru hareketlenmesini beklerim. 1.34 bölgesi Etherfi için oldukça önemli direnç alanlarımızdan bir tanesi. Bu bölgeyi de kazanmasıyla birlikte 1.5 dolarların üzerine tekrardan çıkmasını beklerim. Bonk bildiğiniz üzere Solana'nın en önemli meme coinlerinden bir tanesi ve artık kendi platformları çok hareketli olduğu için artık bir meme coin projesinden çıkmış bulunuyor. Bonk'u da baktığımızda güzel bir yükseliş yaşadıktan sonra geri çekilme yaşamıştı ve bu kaybetmemesi gereken 199-198 bölgesini kaybedip bu bölge içinde tekrardan manipülasyon bırakıp içeriye atmıştı. Geçmesi gerekli alanlardan bir tanesi 207 bölgesiydi ve bu bölgeyi kazandı. 207 bölgesini kazanmasıyla birlikte yukarı doğru hareketlenmesini bekliyorduk ve ara direnç bölgesi olarak 228 bölgeleri olmasına rağmen 240 bölgesi oldukça önemli. Çünkü pariteyi artık son dibini, son satış bloğunu gerçekleştiren alanlardan bir tanesi 240 bölgesi. Bu bölgeyi kazanmasıyla birlikte tekrardan 3 sentlerin üzerine atmasını Bonk'ta bekliyoruz. WIF aynı şekilde Solana'nın önemli meme projelerinden bir tanesi. Düşen trend yapısını hala korumaktaydı ve bu bölge üzerine attı ve trendini kazandı. Kazanmasıyla birlikte aynı zamanda 81 bölgesindeki yatay direncini de kazandı. Şimdi bu bölgeyi artık destek haline getireceğini bekliyorum ve kazanması gerekli alanlardan biri 86 bölgesi ve bu üzerine çıkması gerekiyor. 86 bölgesini kazanmasıyla birlikte tekrardan 95'lere kadar bir yükseliş görebiliriz. WIF de aynı şekilde 95'i kazanmasıyla birlikte 1 dolarların üzerine kadar çıkması artık bekleniyor. Destek noktası olarak kaybetmediği gördüğünüz gibi 0.75 bölgesi var. Bu bölgeye tekrardan gelmesi halinde tekrardan destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Çünkü bu bölgeden aldığı tepkiyle iç yapısında bir kırılım gerçekleştirmişti WIF. Pengu'ya bakalım. Bildiğiniz gibi Pengu'da güzel bir yükseliş yaşadı ve artık düşen trendine girmişti. Trendini günlükte bu bölge üzerine artık kapatırsa düşen trendinin tamamlandığını, yukarı doğru hareketlenmeye daha iştahlı olduğunu düşüneceğiz. 4 saatlikte baktığımızda ilk geçmesi gereken alanlardan biri 0.32 bölgesiydi. Bu bölgenin kazanımı artık onaylandı 4 saatte. Günlükte de bu bölge tekrardan onaylanırsa Pengu için artık yukarı doğru bir hareket başlayacaktır. Yukarıda önemli alanlardan bir tanesi 0.35 bölgesi. 35 bölgesini geçmesi gerekiyor Pengu'nun ki tekrardan gerçekten düşüş trendimiz bitti ve yapımızı artık tekrardan bullish'e çevirdik diyebilmemiz için. Destek noktası olarak 283 bölgesini söylemiştik. Bu bölgelere kadar geri çekilir mi bilmiyorum ama bu bölgelere geri çekilirse tekrardan bu bölgelerin tepki alması muhtemel görünüyor. Peanut da gözüme çarpan bir diğer meme projelerinden bir tanesi. 224 bölgesi önemliydi ve bu bölgeyi kazandı. Kazandıktan sonra yukarı doğru şu an hareketini yapıyor. Biraz daha gittikten sonra yukarı düşen trendi mevcut. Düşen trendinden bir red yemesi halinde tekrardan bu bölgeye bir test gerçekleştirebilir. Bu testi gerçekleştirmesi halinde artık bu bölgenin bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum. O yüzden 225 bölgesini yakın takip etmemiz gerekli. Eğer yukarıya gitmeden, trendine gitmeden bir geri dönüş gerçekleştirirse 220 bölgeleri, 218 bölgeleri bizim Peanut'ta ilk destek noktamız olarak bakacağız. Sui bildiğiniz gibi Sui'de de aynı şekilde güzel yükseliş yaşayan coinlerden bir tanesi. Günlükte yükselişinden sonra böyle artık bir düşen trendini oluşturdu ve önemli bir yatay direncine gelmiş bulunuyor. 351 bölgesini kazanması artık Sui'nin biraz daha satış baskısını kırıp yukarı doğru hareketlenmesini beklediğim alanlardan bir tanesi. Eğer bu bölgeden bir satış yerse aşağı 2.81 bölgesine kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Çünkü daha önce bu 3.08 desteğinden tepki aldıktan sonra yukarıda bir kırılım henüz gerçekleştirememiş olur. Bu direnci kazanamaması halinde tekrardan 2.81 seviyelerinin likiditesine kadar uzanıp alt bölgeden başlatmış olduğu trendine bir temas gerçekleştirebilir. Blum bildiğiniz gibi 0.77 bölgesini birçok kere canlı yayınlarda bahsetmiştik ve 0.77 bölgesinden çok güzel bir destek alıp bir %25'lik bir yükseliş yaşadı. Şimdi geçmesi gerekli alanlardan bir tanesi 0.100 bölgesi. 0.100 bölgesini kazanması tekrardan 130 bölgesine kadar yükseltecektir. Tekrardan 0.77 bölgesine bir geri dönüş yaşarsa bu bölgede tekrardan tepki almasını beklerim. Çünkü küçük zaman dilimlerinde yeni tepeler gerçekleştirdi. O yüzden geniş resimde baktığımızda 0.77 tekrardan bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Dostlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.